Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an bir tane çok güzel bir dolapçın çektik. İki gündür burada geziyor. Gel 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 gel. Ebo sen güzelce böyle zoom'unu mumunu ayarla. Gel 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 gel. Ben kepçeliyim onu. İnşallah yakalayabilirsin. Nasıl ki bizim kuşları yakalıyorsunuz. yüz elli iki yüz lira istiyorsunuz. Aynı şekil bundan sonra bizde de öyle. Gel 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 gel. Kuş iki gündür geziyor burada. Tam iki gündür. Gel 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 gel. Gel gel. Martılardan korkuyor abi sefer. Gel gel gel. Gel gel. Bir iki tane yesin ya. Ya da biz yere mi gelsin? Gel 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 gel. Abi bizim kuşlar çok şey. Şuraya kenara gelsin.
İyi kaşınmaya başladı, tamam abi.
Gel gel gel. Yem yesin ya bir iki tane. Yem yetişmiyor ki rüzgardan. Rüzgardan yem gitmiyor. Anladın mı? Çok güzel bir dişi.
Kalkacak ya abi.
Martılardan korktu. Ha şuraya kenara geldi mi tamam. Kepçe hizasına gelsin.
Yine alırsın aslında.
Oradan mı? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Kuşlar da öyle ha. Bak gel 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 gel. Gel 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 gel.
Heh, yem yiyor.
Çıkmıyor çünkü kuşlar çıkmıyor, anladın mı? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Çok güzel bir kuş ama. Evet. Çok güzel de. Gelmesi lazım yanıma.
Yine hoca gitti.
Hocam git. Gel gel gel. Yere atlayacak hocam. Gel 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 gel. Kanatları yeni gelmiş hayvan.
Suluğu bir çıkarsan dışarı abi.
Gel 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 gel.
Gel gel.
Gel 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 gel. Bak şimdi bak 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 bak. Gel gel gel.
Suyu sonra içersin güzelim. Şunun güzelliğine bak.
Ağzında çiçek mi var, onun da çiçek mi var?
Dış çiçek var. Yoksa bok mu yemiş?
İç çiçek mi?
Hmm, çiçek var. Ya bize sağlıklı kuş gelmez ki zaten.
Ama kurumuş. Kurumuş kurumuş bir şey yok. Dış çiçek o. Bir şey değil.
Eh. Evet. Kanatlar yeni gelmiş. İki gündür geziyor. Geçen gün de gene uğraştım. Gelmedi. Ama kuşun güzelliğine bak maşallah. Dişi değil mi?
Aklı yeter ya.
İki gündür geziyor ya. İki gündür bak.
Aklı yeter.
Ama hafif tozluk var, bunda da var bak.
Kuşların cinsiyle oynadılar abi. Kuş bırakmadılar.
Neyse hediye göndereceğiz. Dişi dişi diye kıvranan bir arkadaş vardı. Şimdi o arkadaşın kısmetine geldi. Bu arada bundan sonra kimseye kuş yok. Bizim kuşları yakalayıp yüz elli, iki yüz, üç yüz lira isteyenler için e, biz de bundan sonra yakaladığımıza aynı muameleyi yapacağız. Özellikle ve özellikle biri var zaten. O beni izliyor. İyi biliyor kendini. Biz onun burada oturmadığına rağmen başka semtten kuşu kalkıp buraya geliyor. Biz beleşe gel kuşunu al derken adam bizim kuşu mezata göndermiş yüz elli T L satışa. Teşekkür ederiz. Biz yüz elli T L'yi gönderdik. Kuşu aldırıyoruz. Problem yok. Ama nasıl senede bir iki sefer de olsa senin kuşların buraya geliyorsa geldiği zaman markanla beraber sana güzel bir video çekimi hazırlayacağım. Rahat ol çocuk. Benim de adım Mehmetse bugünü unutmam yani. Sana onun videosunu çektireceğim. Şimdi bunu karantinaya atalım. Şşt, sakin olun. Tipler ne yapıyorsunuz? Sen çok susamışsın. Ama harbiden. Ne diyorlar buna Ebo? Boz mu diyorlar? Boz mu?
Mavi.
Mavi boz falan bir şey diyorlar ama bildiğim kadarıyla.
Bilmem ne çil var ya.
Mavi çil. Kefçil mi?
Kepçil değil. Kepçiller beyaz, kafa mavi.
Arkadaşlar kuşun cinsini bilenler, dolapçın besleyenler, ustalar. Bize bir yorumlatsın, bizi bir aydınlatsın bakalım. Aferin, eşleşiyor. Bunlar da güzel eşleşiyor. Bak bak bak. Şimdi bir tane eksiğimiz var. Evet. Süslü bozalı yok bir tane.
Şerefsiz kaybetti aşağı.
Hangisi? Onların aklı aşağıda zaten. Kuyruksuzların.
Aşağı, aşağı gidiyor.
Ha, yeni çıkardık ya. Akılları hep aşağıda aşağı. O kaç aylık biliyor musun? dört beş aylık o hemen hemen ha. Ben onu bilerek çıkarmadım. Anneyi de çıkardık ya onu sinirlenip. Babadan kalan yadigar olarak. Bangucuk. Güzel oldu ya. Akşam vakti iyi bir keyif yapmış olduk. Bakalım o kaplamalı karabaşımız gelecek mi, gelmeyecek mi bilmiyorum. Gördün mü? Pazar günü geldim buraya, cumartesi günü. Bir de yorgun halimle bir girdim kümes temizliği. Bittim ya. Ama temiz oldu ya. Şuraya kireç vurayım diyorum artık ya. Ebo ne diyorsun? Vurulur mu kireç içeriye?
Vur abi, vur.
Ben anlamıyorum ki tutar mı burayı kireç? Vallahi tertemiz oluyor biliyor musun? Kümes temiz olunca. He?
Serpersin çok.
Üst, alta mı?
Alta, yana, duvarlara her yer.
Hayır, ıslatıp da mı yapılıyor?
Islatıp yapan da var.
Tutarsa kasaların hepsini böyle bir güzel boyamayı düşünüyorum böyle.
Normalde ıslatıp yapıyor zaten abi. Süpürge, süpürge gibi bir şeyle yere döküyorsun. Şey yapıyorlar. Boyar gibi.
Aslında mantıklı. Vallahi karabaşımız yok şu an. Karabaş gitti herhalde büyük ihtimal. Şöyle bakıyorum bakıyorum eksik var mı başka diye de. Şimdi yeşil boncukluların bir tanesi burada. Diğer yeşil boncuklu orada. Eserle oynayan karabaş burada.
Şu suyu boşaltsana abi.
Hangisini?
Ağzını soktu. Çiçek var bütün kuşlar. Ben çok tiksindim burada çiçekten boşaldım. Boş ver içmesin.
Hemen dökelim suyu. Çünkü ağzını değdirdi hayvan. Temiz su var zaten. Aslında yo dün, dün vitamin verdim ya. Arka arkaya vitamin verilmez. Sonra cırcıra bağlar hayvanlar. Yeni takorlarımız. Takur mu diyorsunuz, Japon mu diyoruz, ne diyoruz bilmiyorum. Bunlar güzel oldu ya. Şöyle değişik bir takım arkadaşlar. Şunların güzelliğine baksana. Maşallah. İkisi de markalı. Bu zaten bizim pastımız. Kırmızı baskayla sarı baska eş almış.
Bir de bir tanesi de tiple eş almış. Nerede o? Kırmızı tiple sarı baskalardan biri eş almış. İçeride o kadar er, dişi var baska. Gitmiş tiple eş almış. O öyle ya.
Halil
Dün yemek yiyordum, geldi pilavın içine daldı. Pilav yiyordu. Pilava türlüye daldı hayvan. Evet arkadaşlar, Şişko da kuş uçuruyor. Akşam vakti tam kuş uçurma saati. Ama biz ne yapacağız? Şimdi videomuzu bitirdikten sonra bir tur daha gezdirebiliriz. Gözümüz havada çünkü eksiğimiz var. Çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyorum. Ne?
O orada mı?
Hangisi lan?
Mardin mi?
Nerede lan?
Şimdi bak sıktı şu binanın arkasına sıktı.
Görmedim ki.
Martı kondu ya sarı binanın. Aşağı.
Oraya mı indi?
Ha onun altında.
Belki dünküdür ha. Uğraştığımız.
Açık, açık mavi bir mavi.
Açık mavi.
Ha.
Ama oynuyor. Sefer yapıyordu.
Yok o değil.
Sefer yapmıyorsa o değildir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.